Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle bu sefer oyun oynamıyoruz. Bu sefer değişik bir şey yapıyoruz. Kanalımdaki aktif kullanıcıları, hayranlar diyorum ama aktif kullanıcılar diyelim. Aktif izleyicilerimi, yani sıkı takipçilerimi bu videoda göstereceğim. Ondan sonra o kanallara abone olacağım ve o kanallara artık yakında video çekmeye başlayacağım. Birkaç hafta içinde tamamen güncel en son haliyle yapacağım. Şimdikilerin haber olmadığı için şimdilik sadece abone olacağım ama bir sonraki hafta ya da 2 hafta sonra falan artık onlarla video falan çekmeye başlayacağım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bunlar benim şu an aktif abonelerim, yani en çok aktif olan kişiler. Bunları neye göre yapıyor arkadaşlar? Şurada görüyorsunuz zaten. Katılım yazıyor şurada. Neyi? Beğenme, yorum ve abonelik. Bir de paylaşımlara falan göre yükseliyor arkadaşlar. Bunları siz de yaparsınız. Mesela diyelim haftaya kadar bir sürü beğeni falan yaptınız. Her video falan beğeni attınız diyelim herhangi bir tanesine ya da yorum falan. Bunları da yukarı çıkıyorsunuz. Ben de ondan sonra haftaya da ondan sonraki hafta artık birlikte video çekmeye başlayacağız. Yeni bir seri oluşturacağım. Hayranlarla oynuyorum gibi bir seri yapacağım. Onun tam daha belli değil. Size böyle bir duyuru yapayım dedim. Yani sizlerle seri yapmayı planlıyorum. Hem sizlerle daha çok etkileşimde bulunurum. Hem sizlerle daha çok konuşma şeklinde bulunurum. Hem de kanaldaki zaten beğeniler falan da yükselir bu şekilde. Onu da yani söyleyeyim. Şimdi ilk 5 kişi bir abone olayım olmazsa. Şöyle hemen göstereyim. Karşınızda abone olayım. Ondan sonra efendim haftaya falan, ondan sonra 2 hafta falan artık video çekmeye falan da başlarız. Her hafta artık bundan yapacağım. Şey yapacağım. Ne beğeneceğim diyorum ya. Abone falan olacağım ilk 15 kişiye falan. Böyle arkadaşlar zaten bunu birkaç kişi yapmıştı. Gereksiz Oda falan da yaptı bunu. Birkaç tane yabancı YouTuber falan da yapmıştı. Şunlara bir abone olayım bazılarına. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar abone olurum birazdan hepsine. Sizlere bir duyuru yapayım dedim. Bu şekilde beğenmeleriniz ve yorumlarınıza göre zaten katılım da yükseldikçe burada listede yukarı çıkıyorsunuz. İlk 10 kişiye falan mesaj, ilk 10 kişinin falan kanalına abone olacağım. Sonra ilk 3'e de video çekmeyi planlıyorum. Şimdilik başka öneriniz var mı bilmiyorum. Yorumlarda falan beğenirsiniz. Beğenileriniz çok olursa bu seriye devam ederim. Yani sizlerle video çekmeyi planladığım seri devam ederim. Mesela haftaya falan belki sizlerle video çekerim. Büyük ihtimalle. Hem de siz de kanalınız varsa onu da tanıtmış olursunuz. Başka diyeceğim bir şey var mı düşünüyorum şimdilik. Düşünüyorum da pek bir şey aklıma gelmiyor işte. Yine şu katılıma göre değişiyor arkadaşlar. Zaten burada yazıyor kullanıcının kanal etkileşimi, beğenmeler, yorumlar, paylaşımlar falan filanla yükseliyor bu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ne kadar beğenirseniz, ne kadar aktif olursanız o zaman sizlerle video çekeceğiz. Yani katılımın ne kadar yüksek olursa burada en yükseğe çıkıyorsunuz. O sayede de sizlerle görüşme fırsatını bulacağım. Hem de abone olacağım size, hem de bir video çekeceğiz inşallah. İlk 3'ten birinden video çekmeyi planlıyorum. Şimdi bu haftalık tabii yok çünkü bu hafta kimsenin haberi yoktu. Şimdi başlamaya planlıyorum.
Haftaya da ondan sonraki hafta güncelleyecek. Zaten her gün güncelleniyormuş. Günlük güncelleniyor. O yüzden bir hafta içinde çok şey değişebilir. İlk en sondaysanız en başa bile çıkabilirsiniz. Her videoyu falan beğenirsiniz falan. Ya da çoğunu beğenirsiniz. Yine yeterli olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da ne kadar beğeni gelecek bakalım. İyi bir beğeni gelirse bu seri yapmayı planlıyorum. Tabii daha bu kesin olan bir şey değil. İyi beğeni gelirse şu an mesela buna iyi bir beğeni gelirse bu videoya, o zaman bu seriyi yapacağım. Yani sizlerle bir oyun oynama serisini yapacağım. Minecraft falan oynarız. İstediğiniz oyunu oynarız. Hayranlarımla oynuyorum ya da izleyicilerimle oynuyorum diye bir seri yapmayı planlıyorum. Orada oynayacağım kişileri de buradan seçeceğim. Onu söyleyeyim kısaca. Anlatmak istediğim şey şu. İzleyicilerimle yani sizlerle bir seri çekmek istiyorum. Ve oradan benimle oynayacak kişileri buradan, yani bu hayranlar listesinden seçeceğim. Başka bir şey demek istemiyorum şu an, düşünüyorum da. Başka da bir şey yok. Şunlar beni aboneliğini geri mi çekmiş lan? İyi. Hemen çek. <laughs> Yok, önemli değil. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle bir videoydu. Yani kısaca son kez şunu söyleyeyim kısaca. Bu video iyi bir beğeni gelirse bu seri yapacağım. Sonra ikinci madde. <laughs> İlk olarak bu videoyu iyi beğeni gelirse yapacağım. İkincisi izleyicilerle yeni bir seri yapacağım. İşte sizlerle bir seri yapacağım. O seride alacağım kişileri buradan seçeceğim. Ve üçüncüsü de burada nasıl yükseğe çıkarız diyorsanız gördüğünüz üzere beğenmeler, yorumlar, abonelikler, paylaşımlar falan onlar yükseltiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mesela her attığım videoyu falan izlerseniz onlar izleme süresi de bayağı katıyor. Mesela 10 dakikalık videoyu 1 dakika izlerseniz çok fazla gelmez. Ama 10 dakikalık videonun 8 dakikasını mesela izlediniz diyelim. O zaman da bayağı puan geliyor. Yani katılımınız yükseliyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bu seri tutar. Size bağlı zaten. İsterseniz yaparız. Başka bir şey demek istemiyorum. Başka bir şey şu an aklımda yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.